Dhruv, canım benim. Bak seni görmeye kim gelmiş.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Ofiste her şey yolunda mı?
Efendim, bizim sizden bir isteğimiz olacak. Efendim, Thapki sizin programınızı yapabileceğinize inanıyor.
Ofise gidebilseydim programı da yapardım. Ama
Efendim, eğer siz de uygun görürseniz programı buradan yapabiliriz. Evinizden yayınlayabiliriz. Thapki annenizi ikna etti efendim.
bu hiç olabilecek bir şey mi? Sakshi bütün hazırlıkları yaptı bile. Buraya niye böyle saçma bir fikirle geldiniz ki? Sizin şu an ofiste olmanız gerek. Niye böyle komik işlerle uğraşıyorsunuz ha?
Dhruv, bu gülünecek bir şey değil ki. Onlar sana çok saygı duyuyorlar. Bu programın da sensiz olmayacağını biliyorlar. Çünkü sen gerçeği dürüst bir şekilde sunuyorsun. Neden onları övmen gereken yerde onlara kızıyorsun?
Anne, onlara kızmıyorum ki.
Bana cevap verme. Kalk programına hazırlan.
Ama anne...
Benim için yap bunu.
Peki anne. Programı evden yapacağım.
Thapki, Dhruv'u ikna etmeyi başardık. Bu senin sayende oldu. Sen bunun için çok çaba sarf ettin. O yüzden buradaki işleri de halledersin herhalde. Thapki. Sana bu ismi neden vermişler acaba?
Aslında...
Anne. Arkadaşlar, fazla vaktimiz yok ve yapılacak çok iş var. Ben sorularımı biraz revize edeceğim. Siz de çabuk gereken hazırlıkları yapın, tamam mı?
Ah evet canım, siz çalışmanıza bakın, biraz sonra konuşuruz.
Hadi bakalım çabuk.
Mutlu musun? Umarım yeterince hazır hissediyorsundur. Ama dinle beni. Bugünkü programını mavi gömleğinle yapacaksın. Hatırladın mı? Hani geçen doğum gününde babanın sana verdiği. Onu giyer misin Dhruv?
Anne, onu bana senin aldığını biliyorum. Babamın adına bana verdin. Bunu neden yapıyorsun ha?
Giyecek misin, giymeyecek misin?
Anne, sen ne alırsan giyerim ben. Ama eğer o gömleği sırf babam bana verdi diye giymemi istiyorsan, ben bunu yapmayacağım.
Ah. Dhruv, benim için yapmaz mısın?
Ver hadi.
Hemen gönderiyorum.
50.204, 50.205. Ben bunu yapamıyorum.
Aynen böyle Thapki. Çok az kaldı. Hadi acele et.
Çutki, kocalarımız ne kadar harika öyle değil mi? Onlar bütün evi ölçtüler. Yoksa sonsuza kadar öyle uğraşırdık biz.
Haklısın, doğru.
Bu arada bizim kocalarımız nerede?
Bize içecek bir şeyler getirmeye gittiler.
Bitince bütün gün boyunca yatacağım. Tam klimanın altında serileceğim böyle.
Evet ama önce şunu bitirmemiz gerek.
İçecek getirdin mi hayatım?
Dilimiz damağımıza yapıştı.
Ha. Sen...
Sen de kimsin?
Benim adım Thapki efendim.
Ha?
Ne? Ne dediğini anlamadım. Bir daha söyler misin? Kimsin?
Thapki.
Thapki mi? <laughs> Bu gerçekten çok iyiymiş. <laughs>
Thapkici. Sen bir şey mi istedin?
Yok. Hayır aslında. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Thapkicim, biz burada bu biberlerle evimizi ölçmeye çalışıyoruz. <laughs>
Thapki, eğer biz seninle böyle konuşmaya devam edersek bu evi ölçmeyi hayatta bitiremeyiz canım benim.
Hadi bakalım sen de git işine bak. Deli midir nedir?
İzin ver de işimizi yapalım hadi.
Çutki, kocalarımız gelene kadar biz de şu işin kalanını bitirelim ha?
Hadi. Söyle bakalım. Evin şimdiye kadar ölçtüğün kısmı kaç acı biber etti?
Ne? Ama ben nereden bileceğim?
Ama sen sayıyordun ya hani, biber sende değil mi?
Çutki, aklında tutması gereken sendin. Bunu nasıl unuttun?
Aman tanrım. Hepsi bu kızın suçu. Onun yüzünden unuttuk işte.
Ben ne yaptım ki?
Senin yüzünden bütün çabalarımız boşa gitti. Sabahtan beri bu evi ölçmeye çalışıyoruz biz.
Sonra sen işimize karıştın ve bütün saydıklarımızı unuttuk. Hadi git buradan.
Biraz su iç.
Su istemiyorum ben. Zehir ver bana, zehir. Her şey mahvoldu zaten.
Mahvolan nedir ki? Bize söyler misiniz?
Hiç sorma istersen. Şimdiye kadar yaptığımız her şey tamamen boşuna gitti.
Yaptığımız bütün o ölçümleri tekrar yapmamız gerekecek. Bu evin tamamını en baştan ölçmemiz gerekiyor.
Ne diyorsun sen?
Şimdi yandık işte. Ne yapacağız biz?
Bu evin çevresi 3620 metre. Biz yengeme bunun 50.000 biber ettiğini söyleyeceğiz. Ölçtük, biçtik, öyle denk geldi diyeceğiz.
Ne? 50.000 mi? Ben de öyle ölçmüştüm zaten.
O zaman biz 70.000 diyelim. Nasıl olsa yengemizin ölçecek hali yok ya.
Evet, bence haklı. 70.000 biber etti deriz, olur biter.
90.500.
Ne?
Hesapladım. Evin bütün çevresi yaklaşık 90.500 biber ediyor.
Bakın şu küçük hanıma. Daha konuşmayı beceremiyor ama kalkmış bize ders veriyor. Baksanıza.
Biz onu dördümüz aramızda bir türlü hesaplayamazdık. Sense 2 dakikada çözdün, öyle mi? Sen bizi salak mı sandın?
Hesaplaması 3 saniye alıyor. Siz demediniz mi bu evin çevresi 3620 metre diye?
Ha?
Ha evet, ne olmuş?
Evet, ne olmuş?
Peki ya bu? Ben bu biberi ölçtüm bile. Sizin biberiniz 4 santimetre. Yani 1 metre 25 biber eder. Bu da demek oluyor ki 3620 metrede 90.500 biber var.
Neyse boş ver gitsin. Biz yengemizle kendimiz de konuşabiliriz. Seni dinlemek zorunda değiliz. Ver şunu. Hadi yürü gidelim.
Hadi biraz acele edin ama çok yakında misafirlerim gelecek. Bir çekim var, çekim. Çekim nedir biliyor musunuz? Ah evet, aynen öyle. Tamam, sonra konuşuruz o zaman.
İşiniz bitti mi?
Evet bitti yengeciğim. Biz bütün evi ölçtük.
Öyleyse evimiz kaç acı biber boyundaymış acaba?
Hadi Batkiciğim söylesene.
Çutki, sen biliyorsun ya. Sen söyle bence.
Çabuk olun.
Yenge aslında 70.
90. 90.500 taneymiş yenge.
Doğru bildiniz. Bunu tahmin etmiyordum açıkçası.
Evet yenge, zaten hiç kolay olmadı. Nasıl belim ağrıyor sana anlatamam.
Aa, evet yenge, benim de.
Onu telefonumu ezmeden önce düşünecektiniz. Sonra bir de yapıştırıp saklamak da neyin nesi? Peki, bütün bu eziyeti neden çekmek zorunda kaldınız biliyor musunuz? Hadi söyleyin bakalım. Kalkıştığınız küçük bir kurnazlığın bedelinin ne kadar ağır olabileceğini anlamanız için.
İyi de yenge. Peki ya daha büyük bir hata yapmış olsalardı?
O zaman senin kafandan bir saç teli alır, onunla ölçmelerini isterdim. Ne bakıyorsunuz öyle tren görmüş gibi? Hadi işe koyulun. Hazırlıklara yardım etmeniz gerek. Bugün ilk defa canım oğlumun programı kendi evinden yayınlanacak. Göreceksiniz. O çok başarılı olacak.
Elimizi biraz çabuk tutmalıyız.
Tamam. Ben ofise gider her şeyi hazırlarım.
Peki, ben buradaki işi hallederim o zaman.
Tamamdır.
Ben Bayan Sakshi'ye de haber vermeliyim. Çünkü bu fikir benim aklıma onun sayesinde geldi.
Alo.
Alo, Bayan Sakshi, ben Thapki.
Bana adını söylemene gerek yok. Konuşmandan anlıyorum. Söyle ne var?
Hanımefendi, benim size...
Benim yapmam gereken çok önemli bir röportajım var. O yüzden vaktimi boşa harcama lütfen.
Hanımefendi, benim söylemek istediğim de bu bugünkü programla ilgili zaten.
Programı nasıl yapacağımı senin bana söylemene ihtiyacım yok.
Hanımefendi, ama ben Bay Dhruv'un evinde olduğumuzu ve...
Bugünkü program Sakshi'nin. Onu ben sunuyorum. Anladın mı beni?
Hanımefendi...
Bayan Sakshi beni dinlemedi bile.
50.203.
Bu ev o kadar kocaman ki. Seti kurmayı nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Hanımefendi, eşyaları nereye koyacağımızı söyler misiniz?
Evet, birazdan. Affedersiniz. Efendim anne?
Thapki, kahvaltını etmemişsin ama canım. Ofiste bir şeyler yedin mi?
Anne, daha sonra da yiyebilirim. Şu anda ben Bay Dhruv'un evindeyim.
Bay Dhruv'un evinde mi? Sen neden oradasın ki?
Anne, Bay Dhruv programını bugün evinden yapacak. Ben de onun hazırlıklarına yardım ediyorum.
Öyle evden de yapılabiliyor mu?
Evet anne, neden olmasın? Benim şu anda yapacak çok işim var. Seninle biraz sonra konuşuruz, olur mu?
Tamam canım.
Bay Dhruv, bir şeye ihtiyacınız var mı? Ben yardımcı olabilirim.
Gerek yok. Ben hazırlıkların nasıl gittiğini görmeye geldim. Ne oldu?
Efendim, ben bunu daha önce hiç yapmadım. Nasıl yapılacağı konusunda hiçbir bilgim yok.
Sen merak etme. Ben sana söylerim. Program için şurayı hazırlayalım. O koltuğu oradan alsınlar. Yerine şu ikisini koyalım. Arkaya da afişi koyarız. Hı?
Teşekkür ederim efendim. Tamam, lütfen beni iyi dinleyin. Şu koltuğu ve de sehpayı içeride başka bir yere alalım. Ve buradaki koltukları, şu ikisini, büyük olanları da onların yerine koyalım. Anlaştık mı?
Peki, anladım.
Bütün bunları niye yapıyorsun? Sana bir soru sordum.
Efendim, ben birçok hata yaptım. Ve de hiçbiri için özür dileyemedim. Sanırım bu onların hepsi için. Aa, çok affedersiniz.
O kızın burada ne işi var ki? Yani benim demek istediğim şey yenge, burada neler oluyor acaba?
Size söyledim ya. Dhruv'un programı bugün evden yapılıyor. Şuradaki kız da o. Onun adı Thapki. Bütün bunlarla o ilgileniyor. Siz de gidip yardım edin bence. Ve sakın ona sormadan hiçbir şeyi ellemeyin. İyice anlaşıldı mı? Hadi.
Peki yengecim.
Alok bakar mısın? Birazdan Bay Dhruv'un soracağı bütün soruların prompter'da kontrol edilmesi gerekiyor. Herhangi bir hata olmadığından emin olmalıyız. Halleder misin? Tamam.
Evimizde çekim var. Biz de birazdan televizyona çıkacağız. Üstelik bu yeşil sarı da benim üstüme çok yakışıyor. Bence televizyonda da muhteşem görünecek, ne dersin?
<laughs> Evet ama benim mavi sarı çok daha güzel. Evet yenge söyle.
Evet yenge, söyle yenge.
Herkes çekim için hazır mı bakalım?
Evet hazırız yenge. Yenge, sence nasıl görünüyoruz?
Evet, evet yenge. Çok güzel olmuş muyuz?
Siz var ya, harika olmuşsunuz. <laughs> Şimdi bizim misafirlerimiz var, öyle değil mi? Ve sizler onlarla ilgilenmeyi düşünmüyor musunuz acaba?
Ha ne?
Ama yenge, bizim bir sürü yardımcımız var. Biz neden yapmak zorundayız ki?
Çünkü onlar bizim için önemli insanlar. Onlara iyi hizmet edin. Özellikle de şu Thapki denen kıza çok dikkat edin. Çünkü bütün bunların hepsi onun başarısı. Hadi gidin şimdi yiyecek bir şeyler hazırlayın.
Hadi.
Thapki kızım. Canım, bu gömleği ben Dhruv'a çok severek almıştım. Bugünkü çekimde bunu giyecek, bana söz verdi. Sen ilgilenir misin? Dhruv ne zaman hazır olursa bunu ona verirsin. Hı? Bu iş için senden başka hiç kimseye güvenebileceğimden emin değilim. Beni anlıyor musun? Makyaj işiniz bittiği zaman bunu unutma.
Thapki, kameraların açılarını kontrol eder misin?
Bay Dhruv'un makyajı daha henüz tamam değil. Bunu makyaj bittikten sonra giymesi daha uygun olur. O zamana kadar ben de diğer işlerimi halledeyim. Sanırım bunu buraya bırakabilirim.
Bakar mısın? Senin adın neydi? Thapki, öyle değil mi? Galiba Dhruv'un odasından biri seni çağırdı.
Beni mi? Ama ben daha yeni oradan geldim.
Peki, gitme öyleyse. Bana ne ki? Ama çekiminizde bir karmaşa olursa sonra beni suçlama.
Bekle. Onu niye götürüyorsun ki? Bırak burada kalsın. Onun yanında dolaştıracak halin yok ya. Ben onunla ilgilenirim. Sen git. Hadi, hadi.
Beni kim çağırmıştı acaba? Kimsenin bana ihtiyacı yok gibiydi.
Sen bana yalancı mı dedin?
Hanımefendi, yeni bir bağlantı gerekiyor.
Tamam, ben hallederim.
Peki hanımefendi.
Şu gömleği bir türlü kirletemedim. Dhruv'un bu programı sunmasını nasıl engelleyeceğiz?
Her şey hazır gibi. Ben artık Bay Dhruv'un gömleğini götüreyim.
Hey Thapki, patatesli börek getirdim. Sabahtan beri çok acıkmış olmalısın. Hadi biraz ye.
Hayır, hayır. Teşekkür ederim.
Lütfen hayır deme. Yengem bana özellikle seni çok iyi ağırlamamı söyledi. Hadi al. Dur, sosundan da al biraz. Thapki, sen ne yaptın böyle?
Ben özür dilerim.
İyi de biz ne yapacağız şimdi? Sos istemiyorum deseydin ya. Bay Dhruv'un gömleğinin üstüne dökmek zorunda mıydın?
Çok üzgünüm.
Ne olacak şimdi?
Bu gömleği Dhruv için çok severek almıştım. O ne zaman hazır olursa sen bunu ona verirsin. Bu iş için senden başka kimseye güvenebileceğimi zannetmiyorum açıkçası.
Bu taraftan lütfen.